Selamlar. Bugün beş Ekim Çarşamba ve saat diyeceğim yarına geçmişiz. Evet, altı Ekim'e geçmişiz ama bugün beş Ekim'in çalışmasını göstereceğim. Bugün on üç saat yedi dakika çalıştık. Dün dedim ki rekor kıracağız. on beş saati on altı saat geçeceğiz. Ama geçemedik. beş altı saat uyuyakalmışım. Bir de bunun üstüne işte köpeğin yemeği, kedilerin maması, bir de dışarıda birkaç tane işim çıktı. Onları falan yaptım. Bir de e, telefonda Bekir Avşar'ın bir videosunu izleyecektim. Oradan algoritmanın tuzağına düştüm. E, orada bayağı bir takıldım maalesef. Bir baktım kendimi Shorts'ta buldum. Orada iradeyi kullanamadık. Biraz aptallık yaptık ama olsun. Yarın on altı saati geçiyoruz hocam. Yarın on altı saati geçiyoruz. Bugün neler yaptık? Dur şunu şöyle koyalım. Burada sıraya göre dizelim. Heh, burada açı kenar bağıntılarını bitirdik hocam. Açı kenar bağıntılarını bitirdik. Üçgen, abi niye bunlar sıralı değil? Heh, üçgenle merkezleri bitirdik. Dörtgenler, çokgenler, çok bir olay yoktu. Paralel kenar falan. Bunları bitirdik. Allah'tan böyle numaralarını falan yazmışım. Ben bunları düzenlerim. Daha sonrasında burada bilgi sarmaldan çözdük. Şöyle. Burada bir üçgenlerin Ö S Y M tipi sorusunda testinde biraz takıldım. Ama olsun, çözdüm. Akan soruları vardı. Burada bu şekilde. Burada daha yüz soru civarı bir şey çözdüm çünkü e, videolarda da sorular var. Bunları da durdurup çözüyorum. Hepsini çözüyorum. O yüzden orada da zamanım gidiyor. Yani burada gösterilen yüz soru değil. Videolardaki soruları da eklersek iki yüzü geçiyor herhalde yani. Hatta videoları da göstereyim. Ee, nereden başladık? Üçgenden, buradan başladık arkadaşlar. İkinci videodan başladım çünkü dün birinci videoyu falan izlemiştim. İkinci videodan başladım. üç, dört, üçgenle merkezleri falan bitirdim. Ondan sonra üç, bunları tekrar iz-, yani bunları tekrar videoları bunlar. Bunları izleyeceğim. Sonra dörtgenlere geçtik sanırım. Aynen, dörtgenleri izledim. Dörtgenlerden sonra şeyde izledim bir de. Ee, Eyüp Bey Matematik'ten izledim. Ee, soru çözümü vardı. Çok güzel. Çokgenler. Onu izledim. Çünkü burada çokgenler yok. Her neyse. Paralel kenarı bitirdim. Burada soru çözümüne geçtim. Ve o şekilde şu anda paralel kenardayım. Buradan iki test çözeceğim. Buradan eşkenar ve deltoid iki video var. Onu da bitireceğiz hemen. Yarın da şu, şu sayfayı bir temizleyeceğiz işte. Konu açısından. Bir de matematik denemesi çözdüm. Matematik denemelerini bu arada e, toplu göstereceğim. Bir beş altı tane çözüp göstereceğim.
Matematiği de tam olarak bitirmedik ama geometriyi, geometrinin T Y T bölümünü bitirdik. Artık branş denemelerine geç bile kaldık. Başladım ve bir biriksin biraz, beş altı tane olsun. Göstereceğim. Her gün çözmeye çalışacağım. Belki iki günde bir. O şekilde. Türkçe denemelerim de aynı şekilde. O şekilde yapmayı düşünüyorum. Belki bir hafta sonra, belki bu haftanın sonunda belli olur. <laughs> Öyle diyeyim. O şekilde. Ee, o zaman yarın görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. İyi çalışmalar diliyorum. Ben şimdi yarının çalışmasına geçiyorum.